Love takes
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Asker. Bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition'da yeni bir modla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar modun adı paraşüt arkadaşlar. Paraşüt modu olacak arkadaşlar. Paraşütle arkadaşlar diyelim game moddasınız. Dağdan aşağı düşüyorsunuz. Paraşütü açarak ölmeden, canınızı gitmeden kurtulabilirsiniz arkadaşlar. Ama görünüşü değiştirip geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Heh. Arkadaşlar şu anda paraşütlerimizi aldık aynı zamanda videoyu durdurunca. Paraşütler burada arkadaşlar. Bakın. Bu renkteki paraşütler hepsi arkadaşlar. Sarı, kırmızı, yeşil, bir de mavi. Arkadaşlar bunu nasıl kullanacağız diyorsanız şimdi. Buradan kafaya takacaksınız arkadaşlar. Sıra güzel göster. Uçuyoruz lan. Arkadaşlar böyle yükseleyim. Bakın arkadaşlar. Gördünüz arkadaşlar. Mesela aynı zamanda uçuyoruz mu galiba? Arkadaşlar bir dakika. Avucumuz boşta kalsın. Gidelim arkadaşlar. Yavaş düşme. Paraşütü çıkarana kadar üstümüze kalacak arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, iftar vakti geldiği için yemek yedim. Oruçluydum arkadaşlar. Yemek yedim. Her neyse arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar paraşütü deniyorum şimdi. Dediğim gibi paraşütü kafaya takacaksınız arkadaşlar. Uçma. Ne uçma. Bakın arkadaşlar atladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yavaş yavaş iniş yapıyoruz. Ölmeden tık diye indik arkadaşlar. Gördünüz.
Sen yemedin mi sen? Hevesli. <clears throat> He? Böğürtlen yemedin değil mi sen?
Arkadaşlar kusura bakmayın, abim iki dakika içeri girdi de kusura bakmayın, çok özür dilerim. Arkadaşlar paraşütle atladığımızı gördünüz. Yavaşça iniş, şimdi atlıyorum. Gördüğünüz arkadaşlar aşağı uçuyor. Paraşüt çok işe yarıyor arkadaşlar. Mesela bir dağ var diyelim arkadaşlar. Ha, bu evi dağ olarak sayalım arkadaşlar. Paraşütü taktınız arkadaşlar. Hızlı aşağı düşüyor. Arkadaşlar şunu gıcık oldum. Arkadaşlar hızla olmadı.
Arkadaşlar hızlı aç. Böyle bir gökyüzüne uçalım önce. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Arkadaşlar hızlı aşağı düşüyorsunuz. Hemen şunu koy, yavaşlasın arkadaşlar. Ya uçma, in aşağıya, in.
Babanı ver, Mücahit'i ver, e, Serdar'ı da ver. Anan da arada katakulleye gider. Zaten anan da Ferhat mesela siz alacak. Beyza da bir şey olduğu için şiddet görülen bir ailede bırakmaz.
Bakın arkadaşlar şu kapıya. Bir mod arkadaşlar bu.
Sen de keyfini sürersin. Oğlum hiç ama inan boşuna konuştuğumun farkındayım.
Bir mod kapısı arkadaşlar.
Ben anlam veremiyorum. Yani aranızı getirin bırakın buraya çocuğu.
Evet arkadaşlar modumuz buydu. Dediğim gibi bunu başınıza takıyorsunuz arkadaşlar. İstediğinizde de yüksekten, diyelim yüksekten aşağı düştüğünüz zaman takarsanız ölmüyorsunuz arkadaşlar. Sizi havada süzülüyorsunuz yavaş yavaş arkadaşlar. Her neyse şunu koyalım buraya. Süzülüyorsunuz arkadaşlar yavaş yavaş. Bu ne lan? İnek. Yürü lan. Vagonuma inek binmiş arkadaşlar.
Oluyor oğlum, niye olmaz? O senin abin de öyle erkek yaptı sana gittiler. Sen sorgu mahkemede mi alacaksın? Ha sen ne eğilirsin?
Burada binmiş arkadaşlar. Olmadı arkadaşlar. Kusura bakmayın. <coughs> Boğazım tıkanmış. Boğazım tıkanmış arkadaşlar. Boşver hadi. Arkadaşlar bu arada dün yeni bir ev yaptım arkadaşlar. Bu çok güzel bir ev arkadaşlar yalnız. Bakın arkadaşlar. Aa! Arkadaşlar bu kapı modunu da göstermemi istiyorsanız yorumları yazın. Bu arada arkadaşlar bu modun linkini aşağıda vereceğim. Paraşüt modunun linkini aşağıda vereceğim arkadaşlar. Siz oradan indirip yükleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar yeni bir ev yapalım şimdi. Dediğim gibi her videomda bir ev yapacağım. Size söz verdim. Şurayı yapalım.
Şunu şuraya çek. Şurada kalsın. Dur şurada. Şurada kalsın o. Bunu al. Bunu al. Tamam. Bunu at. Ha. Arkadaşlar oynarken fazla konuşmuyorum zaten biliyorsunuz. Arkadaşlar evi bitirip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Normalde hepsini video durdurup yapacaktım da arkadaşlar. Sizle beraber yapayım dedim. Siz de görün.
beş yüz milyon demiştim.
Ama arkadaşlar kısalta kısalta yapmayacağım bunu.
Lirasına kumpir mumpir tatlı aldım. beş yüzünü de anama verdim. İnan değil, ben de bacına sordum. Değil dedim acaba.
Arkadaşlar şu evi bitireyim. Sonra mod nasıl kuruluyor onu göstereyim size.
altı yüz değil. Sana beş yüz milyonu gerçekten verir mi vermeyir mi? Değil, ben onu sormaya çalıştım. Değil, bacım da bana dedi ki para yoktu. Bana zarf mı atırsan önüme? Madem bilirsen para verdiğini niye soruyorsun? Aha böyle dedi. Ee, ondan önce de dedi şeydi. E, gidecektim market alışverişine yatmışsın dedi. E, ne, Serdar beni kaldırdı, kalktım dedi. E, inek gelmiş orada tarlaya, ona kızılmışsın, inek sağdı belə olsun. Köpek geçirmiş, değilmişsin, köpek niye havlıyor? Uşaqlar yoldan giyerken, yiye yiye bir şey giderken sen deyirmişsin ki, Serdar da aynısını dedi. Sen deyirmişsin ki, Allah nefret eləsin, e, belki birinin elinde yoktu, niye eşikte yiyirsiniz? Ondan sonra e, şeydi, Serdar da dedi, ben Mücahit'ten sigara istəyirəm, Mücahit e, məndə olanda içir, özündə olanda verməyince, mən Mücahit'ten döyüşüncə, anam qalxır araya girir. Sonra e, şeydi, Mücahit'e, Mücahit'e mi, şey, Serdar'a kızılmışsın, deyirmişsin ki, sen o göbeğin üstüne niye gelirsen? Serdar Mücahit'e deyirmiş ki, buradan kalk oraya otur, o kalkınca sen deyirmişsin ki, sen o göbeği niye elə eziyet edirsən? Serdar deyir ki, anam məndən Mücahit'in arasını bulmuş. Ee, bizim ikimizi birbirimize düşürür. Biz konuşurak, döyüşürük, sonra barışırıq, anam gene bizi birbirimize.
Düşürür. Ben de dedim o zaman gönderin gelsin oğlum. Madem ananız arayı bozuksa o zaman dedim gönderin gelsin dedim. Serdar ata görür dedim çocuk. Anasını babasını arayı hele de görün.
Arkadaşlar
He.
altı da bitirdik. Şimdi ışıkları yapalım.
Bilirəm ben niye bilmirəm?
Kapıyı nereye yapalım? Şuraya yapalım arkadaşlar. Şunu kır.
Ama onlar bana öyle anlamıyorlar. Onlar deyirler ki ananız bizi birbirimize düşürüyor. Özellikle Serdar dedi ki anne Mehdi'den Mücahit'ten konuşmadım. Serdar dedi teyze dedi ben Mehdi, Mücahit'ten dövüşürüm sonra barışıram anam bizi birbirimize düşürür. Sen doğruyu söylüyorsun, sen onları düşünüyorsun ama anladığım kadarıyla onlar senin bu düşünceni sanki sen onların düşmanıymışsın gibi algılıyorlar. O yüzden hiç dövüşmeye, vuruşmaya hiç gerek yok. Yani ben de maaş olacak olursa hele karışma görmeyin öyle.
Arkadaşlar yaparken konuşmayacağım.
Yani elə de olsa böyle de olsa olan olacak.
Sesini kıstım arkadaşlar. Sesini açınca benim sesim çıkmıyor. Çıkıyor da çok az çıkıyor arkadaşlar.
He. Evet. Hiçbir şey. Hiçbir şey ne geçecek? He. He öyle dedi bana da dedi. Abla dedi bacım dedi. E, ben parası parayı getirip onun eline sayıram. Ben onun eline bakıram. Oğlum kişi ben olmuşum arvad. Mən dedi e, gedirəm Subayın oradan ağabeyim deyir ki ged oradan ne alırsan al parasını ben ödeyeceğim. Bana
Arkadaşlar bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
He. He.
Oldu bitti. Bir tane kapı alalım arkadaşlar. Kap. Arkadaşlar iki dakikaya geliyorum. Bir mod açmıştım, onu kapatayım. Evet arkadaşlar, modu kapatıp geldim. Arkadaşlar yarınki videomda isterseniz o kapattığım modu size gösterebilir, gösterebilirim. Gösterebilirim mi? Yarınki videom o zaman o mod olacak arkadaşlar. Her neyse şunları bir atalım. Evet arkadaşlar ev bitti. Dur biz sabah yapalım. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi hemen gidiyoruz. Modu göstereyim modu nasıl kurulduğuna. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar modu sildim. Şimdi nasıl kurulduğunu size göstereyim. Arkadaşlar benim Ali'nin video dünyası arkadaşlar. Ben burada modu kuruyorum arkadaşlar. Burada size gösteriyorum ama burada gö- size ne yapıldığını, nasıl yapıldığını göstereyim arkadaşlar. Kaynak paketleri var arkadaşlar. Bir de davranış paketleri. Ben direkt davranış paketlerinden yapayım. Gidip kaynak paketlerinden yapayım arkadaşlar. Boşver. Burada var idi. Nerede ya? Burada mıydı? Bir dakika, doğru arkadaşlar. Yanlış, kusura bakmayın. Ben silmiştim değil mi? Hemen kapatalım. Arkadaşlar dosyalara giriyorsunuz. Dosyalardan C D kartta benim zip klasörüm var arkadaşlar. Siz buraları boş verin. Neredeydi? Burada bir yerdeydi. Bir sürü mod var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar burada. Arkadaşlar bende böyle oluyor ama bazı telefonlarda direkt üstüne dokununca Minecraft açılıyor arkadaşlar. Direkt moda giriyor. Geçiş yapıyor. Bazı telefonlarda benim yaptığım gibi arkadaşlar üstüne tıklayınca belgeler diyorsunuz. Burada burada arkadaşlar Minecraft falan gösteriyor. Oraya basınca işte burada Minecraft direkt üstüne basın arkadaşlar. Oyun açılıyor. İçeri aktarma baş, başlatıldı diyor arkadaşlar şurada. Paraşüt modu içeri aktarıldı diyor işte arkadaşlar.
Ne diyorsan o yeter zaten. Çocukun sahibinin boş ver.
Şimdi arkadaşlar buradan kuruyoruz. Davranış paketleri, paketlerim. Pardon arkadaşlar. Paket.
Arkadaşlar zaten direkt oradan kurduğumu geliyormuş. Her neyse hadi direkt girelim, şimdi size göstereyim. <clears throat>
Ya bacım sen ne yaparsan yap hoca yoksa bu saatten değilsen bütün söyleyeyim yapar.
Bakalım oldu mu arkadaşlar. Size de göstereyim. Dur direkt ben buradan yazayım. Niye uğraşıyorum ki? Par. Oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sildim geri götürdüm arkadaşlar. Gördünüz arkadaşlar. Da alayım. Bir tanesini size göstermek için. Bakın arkadaşlar. Uçuyorum. <laughs> Aa! İniş geç. Sakin ol papa. Son kez bir uçuş yapalım arkadaşlar. Size de göstereyim. Şöyle bir şekilde. Görünüşü değiştirip hemen size de göstereyim arkadaşlar.
Öyle diyor.
Allah düşüyor.
Öyle diyenler ne dedi?
Hmm, önden değil. Arkadan bakış. Böyle arkadaşlar. Bir de şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, paraşütümüz de işte böyle.
Bacım ben yazık ne diyeyim ha bacım? Yani uşakların, uşakların e, çoktandan senden vazgeçipler.
Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynı. Demesin.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.